Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri, bu bölümde sizlerle beraber C Sharp'ta girilen sıcaklık değerine göre etkinlik öneren bir program yazacağız. E, programımızın amacı şu: bir sıcaklık değeri alacağız kullanıcıdan. Sıcaklık beşten küçükse kayak önerecek, beşten ve on beş derece arasındaysa sinema etkinliği önerecek, on beş ve yirmi beş arasındaysa piknik ve yirmi beşten büyük ise de yüzme etkinliğini bizler için öneren bir program yazacağız sizlerle beraber. Yine farkındaysanız hep bir karar mekanizması var işin içerisinde. Gelin ilk önce kullanıcıdan biz e, verimizi alalım. Sıcaklık giriniz diyelim. Şöyle ve ne diyeceğim? E, integer e, temperature, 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 evet bu şekilde yazılıyor. E, kullanıcıdan ben değerimi alayım. Convert to integer diyelim ve console read line şeklinde ifademizi sağlayalım. Daha sonrasında ne yapacağız? Karar mekanizmalarını kullanacağız. Diyeceğim ki if eğer sıcaklık yani temperature küçüktür beş ise, beşten küçük ise diyeceğiz ki ekrana console write line etkinlik, önerilen etkinlik diyelim. Önerilen etkinlik şöyle kayak şeklinde ifade sağlayabiliriz. Kayak. Daha sonrasında ne deriz? Else if diğer koşulumuz ne? Temperature beşten küçük değil. Büyük olduğunda ne gibi şey sorgulayacağız? yirmi beş ile on beş arasında mı? Temperature büyük eşittir beş ise beş ise ve bir şey aralığında bir değer hesaplıyorsak veya bir değeri sorguluyorsak burada ve ayrıcını kullanmamız gerekiyor. E, temperature beşten büyükse ve temperature sıcaklık küçüktür on beş ise bakın e, diyorum ki console write line önerilen etkinlik neymiş? Sinema. Sinema. Tekrar else if bu seferki koşulumuzda on beş ile yirmi beş arasında olma koşulu. E, yine büyük eşittir on beş ise ve sıcaklık küçük eşittir yirmi beş ise, bakın yirmi beş ise sildik yanlışlıkla, yirmi beş ise bu sefer e, console write line diyelim. Önerilen etkinlik neymiş? Piknik yapabilirsiniz diyecek program bize. Piknik. Ve son olarak koşulum ne? yirmi beşten büyük ise. Bunu şöyle de yapabiliriz. Else if temperature büyüktür yirmi, büyük eşittir yirmi beş diyebiliriz. Şuraya gelip Bunun da yüzme olduğunu söyleyebiliriz. Ama burada şöyle bir şey var. Zaten sıcaklık beşten küçük büyükse, bu değer aralığında değilse, bu değer aralığında değilse zaten sayı yirmi beşten büyüktür. Başka bir ihtimal yok. O yüzden bunu böyle tekrar da yazmamıza gerek yok. Bu şekilde e, kodumuzu yazabiliriz. E, gelin programı bir çalıştıralım. beş derece dediğimde sinema verecek. Doğru. Tekrar çalıştıralım. Eksi yirmi beş dedim. Kayak verdi. Doğru. Başka ne vardı? Ee, on altı, on altı derece dedim. Piknik. Bakın doğru. Ve bir de mesela otuz derece girelim. otuz derece girelim. Yüzme şeklinde bana etkinlik önerdi programımız. Son bir dokunuş daha yapmak istiyorum sizlere. Amacım tekrar eden şeyleri düzeltmek. Burada her zaman ne diyorum? Kodu yazdıktan sonra tekrar eden bir şeyler var mı bir bakın. Baktığımda tekrar eden bir şeyler olduğunu gördüm. Ben yarın öbür gün bu önerilen etkinlik yazısını sadece etkinlik olarak değiştirmek istersem her yerde bakın değiştirmem gerekti, değil mi? Hmm. Demek ki burada daha kodu daha güzel yazabilirim şeklinde ifade sağlayabiliriz. Yani bu genelde bu yargı doğru çıkıyor. O zaman ne yapacağım? Kod bu şekilde çalışıyor ama bu tarz güzelleştirmeleri yapabilmek için kodunuzu ilk önce bu kodu alın. Başka yere kopyalayın. Orada çalışan hali bir dursun. Çalışan halini başta bozmayalım. Sonra ne yapabilirim? Ben ee, şu değeri, yani ekrana etkinlik önerme kısmını buraya alabilirim. Her, her durumda burada ekrana bir önerilen etkinlik şeklinde yazacak. Ama ben buraya yazılacak olan yazıyı bir değişkene atayabilirim. Derim ki string event diye diyelim ve şu an boş bir event e, olsun. Event şeyde C Sharp'ta e, şey anahtar bir kelime bakın. Anahtar kelime olduğu için de e, bana bu değişkeni tanımlatmadım. Ne diyebiliriz? E, suggestion, suggestion etkinlik diyelim şimdilik ya da event diyelim. S takısı koyalım. E, event diye tanımladım. Gelirim buraya. Şuraya event eşittir kayak derim. Ve şunu artık buradan kaldırırım. Aynı şekilde gelirim buraya, events bu koşuldaysa sinema olsun derim. Bunu buradan kaldırırım. Gelirim buraya, bu koşulda piknik olsun derim. Bunu da buradan kaldırırım. Ve son durumda neydi? Yüzmeydi. Events'in durumunun yüzme olacağını söylerim. Ve gelirim burada da ne yaparım? Şuraya artı events dediğimde de kodumun çalıştığını göreceksiniz. Burada ne yaptım? Tekrar eden şeyleri kaldırdım. Yarın bir gün buradaki yazıyı değiştirmek istediğimde her yerden değil, tek bir yerden değiştirme imkanı sağladım. Bunun için sadece bir tane değişken tanımlamış oldum. Şimdi gelin kodu bir çalıştıralım.
Tekrar yirmi beş derece dediğimde benim için yüzme etkinliğini e, sağladığını göreceksiniz. Çünkü yüzme bu aralığa denk geliyor ve kodumuz da bu şekilde çalışıyor. Son bir dokunuşu da sizlere bir farklı bir bakış açısı kazandırmak için yapmak istedim. Bu bölüm bu kadardı. Bir sonrakinde görüşmek üzere.